iki bin yirmi üç Padovan ırkı takımlarımız, beyaz tepeli olan dişi, sarı kabak olan şu yani erkek. Bu kuşları eşliyoruz. Bunların yavrularını al-, alıyoruz. Kıvırcık tarzı bir kuş bunlar. Bayağı iri, değerli kuşlar bunlar. Özel ırktır. Farklı renkleri vardır. En tutulan renkleri sarıyla beyazdır. Bir tepeli bir tepesiz olarak eşe atılır. Evet. Yine böyle Padovan ırkı kanaryalarımız. Üçü de tepeli bunların. Böyle buna gri diyorlar. Gri tepeli. Böyle bir dişi. Bu sarı tepeli olan erkek. Bu Beşiktaşlı olan da dişi. Böyle üç tane yine Padovan ırkı kanaryalarımız. Güzel bir ırktır. Zevkli üretimi. Bunları da eşe atarken bir tepeli bir tepesiz şeklinde atıyorsunuz. Bu Beşiktaşlı veya grilere sarı renk tepesiz eşli atmanız lazım. Veya bu sarı tepeliye Beşiktaşlı veya gri atarsınız ama tepesi olmayacak. Bunlar da böyle bir güzel ırklarımız. Ayrıntılı bilgi için mesajlar bölümünden mesaj yazabilirsiniz. Veya telefonumdan arayabilirsiniz. Ayrıntıları anlatabilirim. Nasıl üretileceği hakkında. Güzel, değerli, güzel bir ırk.